Ben Ayşe Ergün, 54 yaşındayım. Bunu aldım, sıkıldım. Hani bir şeyler yapmam lazım dedim. Kurs yerine başvurdum hani kayıt için. Neler var? O zaman işte el işi şu bu doldu dediler. Ne de boş yer var? Yağlı boya. Dedim beni kaydedin. Öylelikle başladım. İyi ki de başlamışım. Yani çok iyi etkiler bıraktı. Çok memnunum. Ya en azından her şeyi bırak, hani psikolojik açıdan çok rahatladım. Hani en azından arkadaşlarım oluştu. Yani çok arada samimiyetimiz var. Yani hani kopmayacak dostluklarımız oluştu.
Feridun Topuzlar, 65 yaşındayım. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Sosyal yaşantımda daha böyle bir farklılık oldu. Daha güzel, daha hareketli bir yaşam içerisine girdim. Ben mesela kahve alışkanlığım sona erdi. Sigarayı resim yüzünden bıraktım. Sigara da içiyordum ben. Sigarayı bıraktım.
Ev hanımıydım ben. Evdeydim, çok bunalmıştım. Hani o zaman nasıl desem kendini ifade edemiyorsun. Yani çok bunalıyorsun, kimseyle iletişim kuramıyorsun. Ha kursa başladım, en azından iletişim oldu. Hani rahatladım diyeyim.
Geçmiş yıllarda Sosyal Hizmetler Müdürlüğümüzün, OMEK'lerin çalışması vilayet, Halk Eğitim ve Odunpazarı Belediyesi işbirliği içinde gerçekleşiyor idi. Ama ne yazık ki vilayet de Halk Eğitim de elini çekti. Bize destek olmaktan vazgeçti. Sanki onlar olmayınca bu işler olmayacakmış gibi bir davranış içerisine girdiler ki bunun ne kadar yanlış olduğunu şu anda görüyoruz. Odunpazarı Belediyesi'ne verdiğiniz destekle birlikte en iyisini yaptık. Kim neyi engellemeye kalkarsa kalksın hiçbir sonuç alamayacaktır. Siz ve biz birlikte çalıştığımız sürece her türlü kursu açarız, her türlü eğitimi yaparız. İnadına seneye daha da büyüğünü yaparız.
İbrahim İnal, 65 yaşındayım. Bilecik Pazar yerliyim kendim. Emekli olduktan sonra resme başladım diyeyim, yani öyle söyleyeyim. Hakikaten toplumun hayat damarlarından biriymiş sanat. Bunun içine girince anlıyorsun. Dışarıdan anlaşılmıyor. Sağ olsun hocalarımız bize çok şey öğrettiler. Ta mağara resimlerinden başladılar. Renk uyumlarını, ışık nedir, gölge nedir, renk nedir, boyalar nasıl elde edilir, işte bakarken neler yapmamız lazım. Bunları falan hepsini öğrettiler. Tahminimin ötesinde faydasını gördüm. Müthiş bir stres attım.
Geçen sene falan mesela haftada 2 gün çalıştığım yerden izin alıyordum. Geliyordum, geri işe gidiyordum ama yine de hiç aksatmadım. Çok yoruldum ama yine de bırakmadım. Ya ilk önce kara kalem başladık zaten. Hocam da bilir, kara kalemde ben neredeyse ağlayacaktım, yapamıyordum. Ama ondan sonra hani diyeyim uğraştım, çalıştım, diyeyim çabaladım. Yağlı boya geçtim. Ve hani iyi ki de devam ettim, bırakmadım.
Çok memnunum yani. İyi ki başlamışım. Keşke daha önceden başlasaydım diyorum. Çok güzel çevre, arkadaş ediniyoruz. Buradaki edinilen arkadaşlıklar unutulmuyor.
Ya çok iyi diye düşünüyorum. Hani herkesin mesela hani katılması gerekiyor. En azından hani evde tek başına, yani en azından bir dostluk oluşuyor, arkadaşlık oluşuyor. Bir şeyler ortaya çıkarıyorsun.
Bir arkadaşım var, kulakları çınlasın. İlk söylediğinde aynen şunu söylemişti İbrahim Bey. Daire yaparken iki ucu bir araya getiremiyordum dedi. Yani şöyle daire yaparken, çizerken denk getiremiyordum dedi. Bu şartlarda başladı. Bugün oldukça iyi yerlerde. Sonra sanatçılar gerçekten iyi insanlar. Toplumu iyi yere sürüklemeye uğraşıyorlar. Sanat bence toplumu stabil bir durumdan hareketli bir hale getiriyor. Çünkü sanat sıra dışı düşünmeyi gerektiriyor. Bu da toplumu bana göre hareketlendiriyor.